Böyle.
Dükkanları büyük.
Serkan derken zaten böyle o kadar naif söylüyor ki Serkan. Yani o S'yi yumuşatıyor.
E biz de açıyoruz servisini her gün.
Yok, sen özelsin de
Yok, burada ikram izzet hiçbir yerde olmaz ya.
Bana bir türlü ısınamadı ya.
Ha.
Ya o öyle şey yok abi, anla yani.
Beni seviyor musun?
Benim dediğim yok.
Beni seviyor musun?
Ben elbette seviyorum lan, iyiler.
Beni seviyor musun?
E ya elbette seviyoruz.
Bir daha söyle.
Elbette seviyoruz abi.
Bir daha söyle. Ben de seni.
Adam sevmese buraya gelir.
Evet.
Yani böyle.
Stop mu olabilir mi?
Stop abi yok, yeter. Ha.
Bu da benden olsun.
Tamam.
Açık.
Buraya verdin mi?
Açık bir yerim. Erotik mi olsun? Türbanlı mı olsun?
Seksi olsun, seksi.
Bak, erotik açık oluyor. Türbanlı koyu oluyor.
Zenginin çocukları, kardeşleri var demiş. Lan zenginin kardeşi çalışan insan olur mu? Olmaz. Efendim zenginlerin kardeşi olan çocuklar varmış. Bak. Zenginlerin kardeşi olan. Lan olur olmadı hiçbir çalışma çalışmaz da iş de yapmaz.
Öyle öyle.
Zenginlerin kardeşi.
Doğru söylüyorsun.
Ateş var mı?
Ateş var doktorcuğum.
Heye.
Evet.
Sevgi bu işte ya. Bak, adam çayını doldurdu.
İçimden geliyor, dışıma vuruyor.
Çay gel.
İçimden gelmezse yapar mıyım? Ama şimdi şu mala bak. Ne kadar naif, ne kadar beyefendi.
Evet.
Ne malı ya?
Şey pardon.
Nezih bir adam.
Ne? Şehir, dilinden ağzından kaçtı.
Nazif.
Hah, nazik. Yani
Nazif.
söyleyecektim birden beyefendi. Yani o kadar siması güzel ki yani.
Şimdi zenginlerin kardeşi varmış.
Çevir
Zenginlerin. Yok çalışacakmış.
Evet. Yok.
Yok falan. Yok filan. Yani nerede ne çalışması? Ne falanı?
Çalışmaz.
En iyisini sen yap.
E anla yani abi.
Bardak.